EYT'de son durum. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, aralık ayında meclise intikal edecek olan EYT çalışmaları hakkında açıklamalarda bulundu. Bilgin, iki şartı, prim ve yıl, doldurup yaşı bekleyenler var. Hiç yaş şartı olmasaydı bugün kaç kişi emekli olabilir diye baktık. Bunların sayısı aydan aya değişiyor. Haziran rakamları 1,5 milyonun biraz üzerindeydi. Yarın bu sayı 1,6 milyon, 1,7 milyon veya aralık sonu itibarıyla da tahmin ediyorum meclisten kanun çıkarken bakılacak 2 milyon civarında olabilir, dedi. Bilgin, yapılacak düzenleme ile 696 sayılı KHK ile kadroya geçirilen işçilerin zorunlu emeklilik şartının ortadan kaldırılacağını belirtti. EYT'den kimler yararlanacak? Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan sosyal güvenlik uzmanı Emin Yılmaz şu ifadeleri kullandı: EYT'den kimler yararlanacakla ilgili 8 Eylül 1999'dan önce işe giren Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur, emekli sandığına tabi olan herkes yararlanacak. SSK'lılarda 25 yıl erkeklerde, bayanlarda 20 yıl. 5000 prim günü. Kadınlar ve erkeklerde emekli sandığı ve Bağkurlularda 25 yıl ve 20 yıl, 9000 ve 7200 prim günü olan herkes yararlanacak. EYT'de yaş şartı var mı? EYT olduğu için burada yaş fonksiyonunu ortadan kaldırıldığı düşünülüyor. Yaş şartının aranacağını zannetmiyorum. 18 yaşında işe başlamadan dolayı 25 yıl eklendiğinde 43 yıl erkeklerde, kadınlarda 38 yaş zaten sistemde otomatik olarak görülecek. Ülkemiz ve dünya çapındaki son dakika haberlerinden anında haberdar olmak için videoyu beğenip, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.